Kamp tatili.
Peppa'nın ailesi karavanlarıyla tatile çıktı.
Günaydın küçük domuzcuklarım.
Günaydın baba domuz. Kamp yapmaya bayılıyorum.
Kırsal bölgede olduğumuz için günü doğayı izleyerek geçirebiliriz diye düşündüm.
Çok iyi fikir anne domuz. Hadi doğa belgeseli izleyelim.
Doğanın harikalarından biri. Kuşlar.
Ne kadar güzel. Kış, kış, küçük kuş. Senin yüzünden televizyonu duyamıyoruz.
Ah baba domuz, kampa gelip de televizyon seyretmenin hiçbir anlamı yok. Onu evde de yapabiliriz.
Doğru diyorsun anne domuz.
Gidebileceğimiz bir sürü güzel yer var. Ağaç dünyası var.
Ağaç dünyası nedir?
Ağaç dünyası ağaçlarla dolu büyük bir orman.
Sanki biraz sıkıcıymış.
Ya da patates şehri var.
Patates şehri nedir peki?
Sonunda patates yiyebileceğimiz bir patates tarlası turu bu.
Bu çok ilginçmiş.
Ya da ördek diyarı var.
Ördek diyarı nedir?
Ördeklerle dolu geniş bir nehir.
Ördek diyarı. Ördek diyarına gidelim hadi.
Peppa ve George ördekleri çok seviyor.
Ördek diyarına nasıl gidiliyor?
Karavan bize yol gösterebilir.
Merhaba. Bugün nereye gidiyoruz?
Ördek diyarına lütfen.
Yoldan düz olarak ilerleyin.
Ördek diyarına gidiyoruz karavanımızla.
Ördek diyarına gidiyoruz karavanımızla.
Ördek diyarına hoş geldiniz. Kaç bilet acaba?
2 yetişkin ve 2 çocuk.
Ördeklerle iyi eğlenceler.
Ördekler nerede?
Belki tatile çıkmışlardır.
Hadi piknik soframızı kuralım. Piknik yaparken her zaman...
Ördekler gelir. <laughs>
Peppa ve George pikniğe bayılıyor.
Bakın işte ördekler geldi. Dur baba. Ördekler için ekmek gerek.
Oo, <laughs> pekala.
Merhaba bayan ördek.
Başka ördekler de geliyor.
Bütün kız ve erkek kardeşleri geldi işte.
Ve daha fazla ördek geliyor.
Büyük anne ve büyük baba ördekler.
Bütün teyze ve amcaları da geldi.
Son kalan ekmeğimiz de gitti.
Ördekler baba domuza teşekkür edin hadi.
Rica ederim.
<laughs> Ördek diyarına bayıldım.
Eve gitme vakti geldi.
Eve en kestirme yol neresi acaba?
Düz gidip nehire girin.
Aa, emin misin?
Evet, nehire doğru gidin.
Ama nehrin içinden gidemeyiz ki.
Evet, saçma sapan konuşuyor.
Lütfen mavi düğmeye basın.
Karavan nehrin içine giriyor.
Bakın karavanımız tekneye dönüştü.
Bunu hiç beklemiyordum.
Geleceğin arabasına hoş geldiniz.
Bakın, büyük baba köpek ve köpeklerini orada.
Merhaba baba domuz.
Aa, merhaba.
Nehirde yol alıyoruz karavanımızla.
İlerideki tepeye çıkın. Hedefinize ulaştınız.
Eve geldik.
Bu güzel tatil için teşekkür ederim Bayan Karavan.
Ho ho, rica ederim.
<laughs> Tatile gitmek çok güzel baba. Ama kendi küçük evimize dönmek daha da güzelmiş.
İyi geceler küçük domuzcuklarım.
İyi geceler. Sayılar.
Peppa ve arkadaşları için okul günü.
Aho çocuklar, bugün sayılarla ilgili her şeyi öğreneceğiz. Sayılar ne içindir bilen var mı bakalım?
Sayılar saymak için midir?
Evet Peppa. Şimdi kim saymak ister peki?
Ben.
Tamam, Pedro.
1, 2, 3, 4.
Pedro 4'e kadar saydı.
Aferin sana Pedro. 4'ten daha fazlasını sayabilecek olan var mı?
Ben.
Rebecca.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Rebecca 7'ye kadar saydı.
Çok iyi Rebecca.
Madame Gazelle.
Evet Kendi.
Annem 10'a kadar sayabiliyor. Vay canına.
Evet. 7'den sonra 8, 9 ve 10 gelir.
8, 9, 10.
Çok iyi.
Oyun zamanı.
Tavşan Rebecca, Zebra Zoe, Koyun Suzy ve Peppa ip atlamayı seviyor.
Kumu seviyorum. Denizi seviyorum. Suzy benimle ip atlamanı istiyorum.
<laughs> Pin'i seviyorum. Pon'u seviyorum. Zoe de atlasın istiyorum. <laughs> Buldum. Hadi kim durmadan en çok atlayabilecek bakalım. Ben sayarım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Zoe kazandı. Yaşasın. Yaşasın.
Yaşasın.
Ne?
<laughs>
Pedro, sen de ip atlamak ister misin?
Hayır, teşekkür ederim Peppa. Ben hula hoop çeviriyorum. Salla çevir, salla çevir, salla çevir, salla çevir. Hula hoop, hula hoop. 1, 2, 3.
Oo! Durmadan kaç kere çevirebilirsin?
1 milyon 3 kere.
Vay canına, çok fazlaymış.
Hadi sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 kere yaptın.
Birazcık yoruldum. Kalanını da sonra yaparım.
<laughs> Sen hula hop çevirebilir misin Emily?
Kendi özel yöntemimle çevirebilirim.
Phil Emily hula hop'u hortumuyla çeviriyor.
Yaşasın. Bence 100 kere filan çevirdi. <laughs> George birdir bir oynamak istiyor.
George birdir bir oynamayı seviyor.
Birdir bir oynuyoruz.
1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10.
5,
Oyun zamanı bitti.
Madame Gazel, artık 10'a kadar sayabiliyoruz.
Çok iyi.
Ama saymak için oyun oynamamız lazım.
Elbette. Richard, Edmund, ekstra uzun atlama ipini getirin hemen.
Merhaba. Peppa ve George'u almaya geldim.
Baba, erken gelmişsin.
Oo.
Sorun değil, oyunumuza katılabilirsiniz.
Oo, pekala.
Herkes hazır mı?
Hazırız.
10'a kadar sayıyoruz.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
Oh, yorulmuş gibisiniz baba domuz.
<laughs> Ben iyiyim. 100'e kadar bile atlayabilirim.
İyi fikir baba domuz. 100'e kadar.
Belki 20'ye kadar.
Tamam, 20'ye kadar.
11, 12. Luna Park.
Bugün Peppa ve ailesi Luna Park'a geldi.
<laughs> Luna Park'a bayılıyorum. Kaydırak, kaydırak.
George spiral kaydırağa binmek istiyor.
Tamam, sonra görüşürüz.
Sonra görüşürüz.
Hadi gelin, ördeği yakalayın ve dev oyuncak ayı kazanın.
Anne, deneyebilir miyiz?
Tamam.
1 pound lütfen.
1 pound mu?
Ama iyi bir şey için.
Dev oyuncak ayıyı kazan anne.
Denerim Peppa ama o kadar kolay olduğunu sanmıyorum.
Haklısın, hiç şansın yok.
Ne?
İmkansız bir şey. Bana sorarsan boşa para kaybı.
Göreceğiz bakalım.
Anne domuz kazandı.
Yaşasın.
Bu gerçekten inanılmaz. İşte dev ayın.
Onun yerine küçük bir ayı istemez misin Peppa?
Asla olmaz.
Bak anne, kocaman bir ayı.
Çok fazla büyük.
Hayır değil.
George ve baba spiral kaydırak için sıra bekliyor.
Bu biraz yüksekmiş George. Kaymak istediğine emin misin?
1 pound lütfen.
1 pound mu?
Ama iyi bir şey için.
Olamaz. Bu George için biraz fazla yüksek.
Merak etme George. Ben de seninle geliyorum.
1 pound daha lütfen.
Oh.
George artık yüksekten korkmuyor.
Biraz yüksekmiş değil mi? Ben merdivenlerden ineceğim.
Merdivenler çocuklarla dolu.
İniş yolu burası baba domuz.
Oh, pekala.
Gelin, buraya gelin. Hedefi vurun ve dev oyuncak ayıyı kazanın.
Bunu kolayca yapabilirsin anne.
Bir tane daha dev ayı kazanmak istemeyiz Peppa.
Merak etmeyin, kazanmazsınız. Kadınlar bunu asla beceremez.
Anlamadım. Siz ne dediniz?
Bu yetenek isteyen bir oyun.
Aa, ücreti ne kadar peki?
1 pound.
Anne domuz kazandı.
İnanılmaz. İşte dev ayınız.
Yaşasın. Ben de öyle bir ayı istiyorum anne. Lütfen.
Çok büyükler.
Hayır değiller.
Baba domuz ve George dönme dolaba biniyor.
Sıkı tutunun. Oo, çok yüksekteyiz. Oh, neyse ki bitti.
Bir pound'a 5 kez dönüş.
5 kez dönüş mü? Olamaz.
Gelin gelin. Gücünüzü tokmak ve zille ölçün.
Ne yapmamız gerekiyor?
Bu tokmakla bu düğmeye vuracaksınız. Zil çalarsa ödülü kazanırsınız. Bir yetenek gerektirmiyor ama güçlü olmalısınız.
Ben deneyeceğim.
Bir pound. Şansın yokmuş.
Ho, ben güçlüyüm. Ben deneyeceğim. Herkes geri çekilsin bakayım.
Dikkatli ol baba domuz. O kadar da formda değilsin.
Ho ho, evet baba domuz biraz fıçı gibi duruyor.
Ne?
Sadece baba domuz biraz göbekli diyordum, o kadar.
Ver şu tokmağı bana.
Aman tanrım, hiç böyle bir şey görmemiştim.
Elimizdeki bütün dev ayıları kazandınız.
Yaşasın. Anne, bu ayıları arkadaşlarıma verebilir miyiz acaba?
Ne güzel bir fikir.
Teşekkür ederim Peppa.
Çok naziksin.
Çok teşekkür ederiz.
Altın balık.
Güneşli güzel bir gün. Baba domuz arabasıyla işe gidiyor.
Kahvaltı zamanı Goldie.
Anne domuz balık Goldie'yi besliyor.
Anne, Goldie yemek yemiyor.
Oh, belki kendini iyi hissetmiyordur. Veteriner Doktor Hamster'ı arayayım.
Ben veteriner doktor Hamster, buyurun.
Merhaba Doktor Hamster. Balık Goldie yemek yemiyor.
Ve mutsuz görünüyor.
Oo, Goldie'yi hemen bana getirseniz çok iyi olur.
Aa, arabayı babam almış. Veterinere nasıl gideceğiz?
Otobüsle gidebiliriz.
Aa, güzel. <laughs>
Burası otobüs durağı.
Tarife çizelgesine göre sonraki otobüs saat 10'da burada olacak.
Şimdi saat kaç?
Saat 10.
Yaşasın!
Kaç tane bilet?
Bir anne, iki tane de küçük domuzcuk için.
Bir de balık için lütfen.
Balık ücretsiz binebilir.
Sıkı tutunun.
Bay Boğa otobüs bekliyor.
Mu! Müzik dükkanına bir bilet lütfen.
Merhaba Bay Boğa. Goldie'yi veterinere götürüyoruz bakın.
Ah canım, hasta mı oldun sen Goldie?
Konuşamaz ki. O bir balık.
Tabii ki, belki tubamı dinlemek hoşuna gidecektir.
<laughs> Sesi çok komikmiş.
Bu yüzden tamir edilmesi için müzik dükkanına götürüyorum.
Oo!
Bayan Koyun, Bayan Kedi, Bay Zebra ve Madame Gazelle otobüse bindi.
Oho, süpermarkete 4 bilet lütfen.
Merhaba Madame Gazelle. Goldie'yi veterinere götürüyoruz bakın.
Oo, Goldie hasta mı?
Sizi sevdi. <laughs> Otobüsün tekerleri dönüyor, dönüyor, dönüyor. Otobüsün tekerleri dönüyor, bütün gün dönüyor. <laughs>
Süpermarket. Hoşçakalın. Müzik dükkanı.
Hoşça kalın.
Son durak veteriner.
Veteriner hasta hayvanların iyileşmesine yardım ediyor.
Oo, bu mutsuz küçük balık yemek yemiyor mu?
Evet, bakın şimdi.
Goldie yemi yedi.
Aa, evdeyken yememişti ama.
Belki de Goldie evde sıkılmıştır. İlginç yolculuk keyfini yerine getirmiştir.
Aa.
Çok sağlıklı ve mutlu bir balığınız var. Çok da güzel.
Teşekkür ederiz Doktor Hamster.
Anne domuz, Peppa ve George otobüsle eve dönüyor. Bay Boğa tamir edilmiş tubasıyla eve dönüyor.
Yeni gibi oldu.
Madame Gazelle ve arkadaşları alışverişten eve dönüyor.
Balık Goldie yine mutlu görünüyor.
Evet, onu otobüs yolculuğu iyileştirdi. Fanustaki balık yüzüyor, yüzüyor, yüzüyor. Fanustaki balık yüzüyor, bütün gün yüzüyor.
Merhaba, neredeydiniz?
Goldie'yi veterinere götürdük. Şimdi çok daha iyi.
Olamaz, Goldie öksürüyor.
Galiba Goldie'yi yarın yine veterinere götürmemiz gerek.
Ha, ben sizi arabayla götürürüm.
Hayır baba, otobüsle gitmek istiyoruz. Çok eğlenceli.
Tamam, o zaman otobüsle gideriz.
Yaşasın!
Herkes otobüse binmeyi seviyor. Özellikle de balık Goldie.
Büyük Baba Çocuk Parkı'nda.
Büyük Baba Domuz bugün Peppa ve George'a bakıyor.
Büyük Baba, sana her şeyin nasıl çalıştığını anlatacağım. Bu kaydırak. Buraya tırmanıp buradan da kayıyorsun. Ve herkes sırayla kayıyor.
Oho, kaydırak nedir biliyorum Peppa. Küçük bir domuzcukken ben de çok oynardım bu oyundan.
Eskiden sizin de salıncaklarınız var mıydı?
Hoho, salıncaklarımız, tırmanma demirlerimiz ve dönen platformlarımız vardı.
Oo!
Ama biliyor musunuz, en çok kaydırağı severdim.
Ben de en çok onu seviyorum. <laughs> Hey!
Herkes sırayla kaydıraktan kayıyor.
Yaramaz Richard. Sıranı beklemen gerektiğini biliyorsun.
Tavşan Richard sırasını beklemekte zorlanıyor.
Oo, hay aksi, küçük olmak kolay değil, öyle değil mi Richard? Richard küçük olduğu için bence beklemesine gerek yok.
Yerinizde olsam kuralları değiştirmezdim büyük baba domuz.
Saçmalık, çocuklara anlayış gösterilmeli değil mi?
Ama büyük baba, George da küçük ama sırasını beklemesi gerekiyor.
Evet, George da küçük. O zaman onun da beklemesi gerekmez.
Olamaz. Kaydıraktan sadece Richard ve George kayıyor.
Büyük baba, biz ne zaman kayacağız acaba?
Merak etme Peppa, fazla uzun sürmeyecektir bu.
Beklemekten çok sıkıldım.
Ben de öyle. Hadi gidip salıncakta sallanalım.
Pony Pedro salıncakta sallanıyor.
Pedro, artık ben sallanabilir miyim?
Ben biraz daha sallanmak istiyorum.
Ama uzun zamandır sen sallanıyorsun.
Büyük baba domuz, beni biraz daha sallamak ister misin?
Sanırım artık sıra başkalarında Pedro.
Ama birazdan eve gitmem gerek.
Oo, anladım. O zaman başka. Dur sallayayım seni.
Ama büyük baba.
<laughs>
Beklemekten çok sıkıldım. Ben de.
Ben de.
Hadi gidip dönen platforma binelim.
Herkes dönen platforma binmek istiyor.
Dönen platforma çok kalabalık binmişsiniz. Herkes insin.
Büyük baba domuz, ilk önce ben gelmiştim.
Ha, o zaman sen tekrar binebilirsin yavrum.
Benim de binmem lazım.
Nedenmiş o Rebecca?
Çünkü yakında benim doğum günüm.
Oh, pekala.
Ben de.
Oh, pekala. Herkes hazır mı?
Evet. Durun ama atlı karıncada hiç oğlan yok.
Bakalım şimdi herkes hazır mı?
Benim gözlüğüm var. Binebilir miyim lütfen?
Çocuklar kendi kurallarını koyuyor.
Benim binmem lazım çünkü havuç seviyorum. <laughs>
Şimdi hepiniz hazır mısınız bakalım?
Hayır, ben de binmeliyim. Çünkü böyle yapabiliyorum.
Anne domuz geliyor.
Nasıl gidiyor büyük baba domuz?
Aa, kafam karıştı. Bu park kuralları çok karışıkmış meğerse.
Sadece tek bir kural var büyük baba domuz. O da şu. Herkes sırasını beklemelidir.
Yani küçükler bile mi?
Küçükler bile.
Peki ya büyük babam gibi çok yaşlılar?
Büyük baban gibi çok yaşlılar bile.
Parkta herkes sırasını beklemelidir.
Aya yolculuk.
Güzel, güneşli bir gün. Peppa zıplayan topuyla oynuyor. George ve arkadaşı Phil Edmund oyuncak uzay roketleriyle oynuyor.
Ay ay.
George zıplayan top aymış gibi yapıyor.
O topla ben oynuyordum ama. Oo.
Edmund'un uzay roketi Peppa'nın kafasına indi.
Bu çok eğlenceli gözüküyor. Yoksa Ay'a mı gidiyorsunuz?
Bebekler için sıkıcı bir uzay oyunu işte baba. Bunlar gerçek değil.
Ama uzay gerçektir Peppa ve Ay'a giden gerçek roketler var.
Müzede Ay'la ilgili her şey sergileniyor.
Gidip görelim mi, ne dersiniz?
Evet. Gerçekten Ay'a gitmek zorunda mıyız?
Hayır Peppa, biz Ay'a gitmiyoruz.
Müzeye gidiyoruz.
Peki.
İşte müze.
Herkese merhaba. Ay gösterisini izlemeye mi geldiniz?
Evet Bayan Tavşan, 5 bilet lütfen.
İşte size ay yolculuğunda iyi eğlenceler.
Aa, gerçekten Ay'a gidiyoruz.
Hayır Peppa, sadece numaradan.
Ay'a yolculuk için bu taraftan. Hadi bakalım.
Tur rehberi Bay Tavşan.
Oo.
Kalkışa hazırlanın.
Sadece numaradan değil mi?
Evet öyle Peppa, sadece numara.
5, 4, 3, 2, 1, fırlat.
Bir gezegende yaşıyoruz. Adının ne olduğunu bilen var mı?
Dünya.
Evet, doğru.
Ho ho ho. Ben uzay şeylerinde biraz ustayımdır.
Güneşimizin etrafında 7 gezegen daha var. İsimlerini bilen var mı?
Merkür.
Oo, aferin Edmund.
Venüs, Mars, Jüpiter, Satürn, Neptün, Uranüs.
Edmund uzay hakkında her şeyi biliyor.
Ben çok zekiyimdir.
<laughs> Bu gezegenler nelerden oluşur bilen var mı?
Kartondan yapılmışlar.
Bu modeller kartondan yapılmış ama gerçekte gezegenler kaya, buz ve gazdan oluşur.
Ama tabii ki ay peynirden yapılmıştır.
Hayır, ay da kayadan oluşur ve bu ciddi bir tur. Lütfen şakalar ve gülmek yok. İşte geldik ayın yüzeyi.
Ama bu gerçek değil. Numaradan ay, öyle değil mi?
Evet, gerçek ay olsaydı kafamın üstünde sıçrayabilirdim. Ayda neden çok yükseğe zıplayabiliriz bilen var mı bakalım?
Yer çekimi.
Oh, evet doğru Edmund. Bizi yerde tutan şey yer çekimidir. Ayda daha zayıftır. Bu yüzden daha yükseğe zıplayabiliriz.
Oo.
Bilim yardımıyla sizi ayda zıplıyormuşsunuz gibi hissettirebiliriz.
Bu çok etkileyiciymiş. Nasıl yapıyorsunuz?
Büyük lastik bantlarla.
Herkese Bay Tavşan'ın anti yerçekimli plastik bantları takıldı. Numaradan ay üzerinde zıplamak çok eğlenceli.
Ay peyniri deyin.
Ay peyniri.
Ve turumuzun sonuna geldik. Lütfen bu taraftan yürüyün.
Ayın üstünde ağaçlar var mı?
Hayır.
Ayda araba var mı peki?
Hayır.
Ayda dükkanlar var mı?
Hayır. Bu çok şapşalca olurdu.
Ay dükkanına hoş geldiniz. Ay haritalarımız, ay kitaplarımız var. Ay üstünde domuzcuklarım ve bir film fotoğrafı bile var.
Şuna bakın, biz ayda zıplarken.
Ay taşımız da var. Üstelik ortasında ay resmi var.
Oo.
Gerçek ay peynirine ne dersiniz?
Bu ne kadar Bayan Tavşan?
5 pound lütfen.
5 pound mu?
Ama iyi bir şey için.
Artık ayı seviyorum. Çünkü çok ilginçmiş.
Ve de çok nefis.